Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çiçek, dal baskılı nevresim takımı, üç yüz seksen lira. Çiçek, desenli kara yakalı elbise, yüz seksen bir lira. on yedi santim, boyutunda gold fileli altılı kase seti, üç yüz lira. Şafır, üçlü tava seti on sekiz yirmi iki yirmi altı santim, boyutlarında toplamı, beş yüz doksan dokuz lira. Beyaz, ahşap beşli banyo seti, üç yüz yirmi lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz yetmiş dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Acar, altı kişilik on sekiz parça porselen, yemek takımı, bin yüz elli lira. on iki parça, şafır granit tencere seti, bin sekiz yüz doksan lira. Üçlü, yuvarlak saklama kabı, yüz otuz lira. sekiz parça, piknik kahvaltı taze gıda saklama kabı, iki yüz lira. iki adet, örme buğday kulak yastığı tanesi, iki yüz yirmi dört lira. Çiçek, baskılı nevresim takımı, dört yüz on beş lira. Erkekler için kapşonlu bornoz, üç yüz üç lira. Dekorasyon okaliptüs bitkileri, iki yüz on beş lira. Paşabahçe, altılı cam çay bardağı, iki yüz on lira. Jumbo, iki katlı servislik, iki yüz yetmiş lira. Altılı, ayda sunum tabaklı kahve fincanı, dört yüz doksan lira. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı, wok tava yirmi sekiz santim boyutunda, beş yüz elli lira. Çelik, tencere seti on dört on altı on sekiz santim boyutlarında toplamı, yedi yüz seksen lira. on ikili, yuvarlak mikrodalga difriz, uyumlu saklama kabı seti, iki yüz doksan dokuz lira. on iki, on dört, on altı santim boyutlarında emaye tencere seti, sekiz yüz altmış lira. Çift kişilik, geometrik baskılı, nevresim takımı, iki yüz seksen lira. Bayan, dikişsiz sütyen ve külot spor iç giyim, iki yüz lira. Porland, porselen on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, bin yüz lira. yirmi dört parça yıldızlı porselen, yemek takımı, bin iki yüz lira. Granit, döküm tartı kalıbı, yüz altmış beş lira. Karaca, Fulya altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz yirmi lira. Çülü, kayık tabak seti, iki yüz doksan dokuz lira. Alüminyum, üçlü cezve seti, iki yüz seksen lira. Kadın, günlük açık burunlu sandalet, iki yüz doksan dokuz lira. Metal, siyah sekiz lambalı tutucu avize, altı yüz elli lira. Ev dekorasyonu duvar saati, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
on iki adet, el yapımı kahvaltılık çerezlik seramik kase, üç yüz elli dokuz lira. Jumbo, altı parça midi tencere seti, bin sekiz yüz elli lira. Ultra, yumuşak peluş halı, iki yüz üç lira. bir adet, yumuşak çift kişilik flanel battaniye, üç yüz doksan lira. Büyük, kapasiteli hasır çanta, dört yüz otuz bir lira. dört, mevsim bir adet ince yorgan, yedi yüz on beş lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çelik tencere, on sekiz santim boyutunda iki litre kapasiteli, dört yüz lira. Taşınabilir, öğle yemeği çantası, yüz seksen dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. on çift, çizgili baskılı bayan çorap, yetmiş lira. Karaca, çukur tabak tanesi, yüz dokuz lira. Güral, porselen komposto kase çorba kasesi, on beş santim boyutunda, üç yüz kırk lira. Mor lale ve sevimli tavşan baskılı nevresim takımı, üç yüz yetmiş beş lira. Kili emaye, çaydanlık ve kızartma tenceresi, yedi yüz doksan dokuz lira. on iki parça, dört kişilik melamin yemek tabak seti, bin iki yüz elli lira. Altılı cam kapaklı tencere seti, altı yüz seksen iki lira. Elektrikli, sarımsak ezici, yüz doksan iki lira. Yedili, metal pembe baharatlık, üç yüz on beş lira. Siyah, dayanıklı borosilikat cam bardak, yüz doksan dokuz lira. Diş macunu tutucu diş fırça rafı, seksen lira. Seramik, güveç yumurta kızartma tavası, altı yüz doksan lira. Arzum paslanmaz, çelik çay makinesi dört yıl garantili, bin dört yüz doksan dokuz lira. beş parça kare banyo seti, üç yüz lira. Emaye tencere seti, altı yüz doksan dokuz lira. Bulaşık kurutma rafı, iki yüz doksan lira. Kışlık, külotlu çorap tayt, yüz kırk lira. Uzun, kollu pijama takımı, yüz kırk üç lira. Şam baharatlık, seti tuzluk biberlik, seksen beş lira. altı parça, çelik tencere takımı, dokuz yüz yirmi lira. Şarjlı, saç sakal tıraş makinesi iki yıl garantili, üç yüz elli dokuz lira. altı adet çorba kase, yüz altmış beş lira. Dikişsiz, kablosuz sütyen tanesi, yüz lira. Yeşil, kristal taşlı bilezik, yüz elli lira. Kumtel mini fırın, kırk litre kapasiteli ve üç yıl garantili arkadaşlar, bin üç yüz elli lira. Bulaşık, kurutma matı, altmış lira. Altılı, E yüz havlu seti tanesi, yetmiş lira.
Emaye, közmatik pratik saplı közleme tavası, yüz dokuz lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, iki yüz lira. Sevimli, aslan çocuk odası sarkıt avize, iki yüz otuz lira. Granit, çaydanlık takımı, üç yüz yetmiş beş lira. beş kişilik, elektrikli kahve cezve makinesi bir yıl garantili, yüz doksan dokuz lira. Çocuk tavşanlı tunik, yetmiş beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Arzum, tost makinesi iki yıl garantili, altı yüz elli lira. N S A, altı sürgülü mini çöp kovası, yüz elli lira. Siyah, orta boy valiz, dört yüz lira. Bayan, el ve omuz çanta, iki yüz lira. Çantalı vakumlu hurç, seksen dokuz lira. Plastik saksıda yapay kokina, limon ve mandalina çiçeği, toplam yüz altmış dokuz lira fiyatı. Beşli desenli kadın çorap seti, toplam kırk dokuz lira. Ahşap standlı fondü seti, yüz otuz lira fiyatı. Zebra stor perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz seksen lira fiyatı. altı adet yaldızlı çerezlik kase takımı, toplam seksen beş lira. Pembe renkli canlı kalançoe, kırk lira fiyatı. Çelik termos, iki litre kapasiteli, iki yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz on lira. Dijital temassız ateş ölçer, doksan beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça